Simitçi! Simitçi! Ne yapıyorsun sen be?
Kusura bakmayın, sizi görmedim. Ama siz de yola atladınız canım.
Ya önüne baksana, beni öldürüyordun neredeyse.
Öldürüyor muydum? Amma abarttınız ya.
Ben mi abartıyorum? Yuh be! Hem suçlu hem güçlü.
Kahve içelim mi, sakinleşirsiniz?
Oha!
Oha.
Ya oraya ne zaman geçtin sen ya? Daha 2 dakika önce beni öldürüyordun şurada, şimdi kahve içelim mi?
Tamam canım, sakinleşirsiniz diye söyledim.
Tamam tamam, anladım ben seni. Çek arabanı da git. Hadi hadi, iyi günler.
Çok teşekkürler, sağ olun, size de iyi günler. Belki yine karşılaşırız.
Sanmıyorum. Manyak mıdır nedir ya?
Bahar! Bahar! Dursana kızım.